Topluluğumuzla Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası arasında bankanın kurulduğu 1950 yılına dayanan köklü ve uzun soluklu bir ilişki bulunuyor. Kurucumuz merhum Vehbi Koç, TSKB'nin kurucu hissedarları ve yönetim kurulu üyeleri arasında yer alıyor.
50'li yıllarını düşünürseniz Türkiye'nin o zamandan bugüne, bugün Türkiye'nin ekonomisinde önemli yerler tutan kuruluşların o zamanki başlangıcının desteğini sağlamış bir kuruluştur.
Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası girişimcilere sadece finansman sağlamakla kalmamış, Türkiye özel sektörünün büyümesini teşvik eden bir ortamın yaratılmasında, teknik rehberlik ve danışmanlık hizmetleriyle büyümenin kalıcı olmasında ve planlı sanayi politikalarının temellerinin atılmasında etkin bir rol üstlenmiştir.
Türkiye'nin Cumhuriyet'ten beri gelen o sanayileşme hikayesinde çok kritik bir role sahip olduklarını düşünüyorum.
Sanayi yatırımlarını uzun vadeli kredilerle destekliyor. Sanayi yatırımları kısa vadeli kredilerle yürümez. Dolayısıyla TSKB'nin bu desteği Türk sanayisi için çok önemli.
Türkiye'deki sanayiyi geliştirmek için kurulmuş bir kurumdu ve bu sanayilerin de sürdürülebilir olmasına çok itina gösteriyorlardı.
Ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasında çok önemli bir yeri var.
TSKB sadece para veren finans kuruluşu olarak görev yapmıyor. Gelecekle ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili bize danışmanlık hizmeti de veriyor aynı zamanda.
TSKB ile hem vizyon hem sürdürülebilirlik anlamında bir uyum içinde çalışıyoruz.
75 yıllık köklü geçmişiyle ülkemize katmış olduğu değerlerden dolayı TSKB ailesini en içten dileklerimle kutlarım.
Bu 75 yılda Citibank olarak da TSKB'nin başarılı hikayesinin bir parçası olabilmek bizi çok mutlu etti.
Daha iyi bir gelecek için beraber yürümek dileğiyle bütün teşekkürlerimi sunuyorum TSKB çalışanlarına ve ekibine.